Evet, herkese merhaba. Bu videoda size yeni update'te gelen şeyleri göstereceğim. Update bugün saat kaç oluyor bu bakayım. Bugün 6 Aralık'ta gelmiş ve update'te birkaç yeni şey daha geldi. Ondan dolayı göstermek istedim. Videoyu yaptık. Update'ten 20 dakika falan sonra yapıyorum bu arada. Ondan dolayı update'te gelmiş ama benim gösterdiğim şeyler olabilir. Yani normal o 20 dakika sonra yaptığımdan dolayı. Daha sonra yeni şeyler bulunabilir. Şu an ben çektiğim zaman update yayınlanmadı. Haberiniz olsun. Şimdi ilk olarak şeye girdiğiniz zaman, buradan indekse girdiğiniz zaman nerede şuradan düşmanlardan yeni bir tane düşman geldi. Şöyle bir büyücü. Damage'in canı falan görebiliyorsunuz buradan. TBD yazmış. Yani öyle bir şey. Gördüğünüz gibi o da çok büyük değil, bir şey değil yani. Bunu aldığın zaman 4000 lira civarı, 4000 oyun parası gibi bir şey veriyor size. Bunu öldürüp indeksini almanızı tavsiye ederim. Az sonra onu da yeni göstereceğim. Ekipmanlardan artık armorlu bir şekilde görünürlüğünü kapatabiliyorsunuz. Baya güzel bir özellik. Bunu bayağı da bekliyoruz zaten. Sonra başka ne var? Yeni güncellemeler, yeni kod geldi. Bu şekilde bir gündem yazdırarak bu kodu girebilirsiniz. Zaten kullanım gördüğünüz gibi. Ve yanlış hatırlamıyorsam 10 reload veriyor şuradan. Bende 3 tane var. Yani çevirmeye gerek yok. Sonra yeni gelenler 2x luck boost geldi. Şarjdan bakarsanız 2 kat daha fazla luck var artık. Bu bayağı iyi oldu bu arada. Ben birkaç tane şey kırdım. Volcanic Rock düştü, kırdım ve demonite falan çıkardım kolaylıkla gördüğünüz gibi. Sonra yeni şeye göstereyim. NPC'nin olduğu yeri göstereyim şuna gidip. Buradan Volcanic Debris'in olduğu yere geliyoruz. Adı bilmiyorum şu altların da. Buradan aşağıya inmek yerine ileri doğru yürüyoruz. Buradan giriyorsunuz. Ve burada yeni NPC gördüğünüz gibi bulunuyor. Bu böyle büyü atıyor size ve patladığı yere zehir gibi bir hasar veriyor. Yani öldürmesi hiç de zor değil yani. Bayağı kolay öldürdü. Bunu öldürdüğünüz zaman yeni bir tane şey geldi. Rün geldi. Çıkaramamışım. Onu çıkarıp göstereyim şimdi. Birkaç tane de öldürelim şuradan. Kolay çıkıyor zaten büyük ihtimalle. Yani o kadar zor olacağını düşünmüyorum. Ve aynen. Direkt geldi ben algıladım. Şöyle bir şey. Nerede? Zehir etki veriyor. %35 şansla 5 saniye boyunca %5 hasar veren bir şey yani. Çok da iş kullanacağını düşünmüyorum. Yani Alev de aynı şey gibi düşünebilirsiniz. Hatta Alev daha iyi bence de yani. Öyle. Sonra başka neler geldi? Dash Cancel geldi oyuna. Dash Cancel ne bilmiyorsunuz bu şekilde. Artık Q atarken Q atmanız daha bitmeden önce sol tıklarsanız bu Q'yu iptal edebiliyorsunuz. Şu şekilde. Attım, görünemedi. Attım, sol tıkladım, göründüğü gibi iptal oldu veya blok başladığın zaman göründüğü gibi iptal olabiliyor. Bu sayede kaçarken veya bir şeylerden kaçarken çok daha kolay bir şekilde kaçıp saldırabilirsiniz. Mesela Q attım, vurdum, direkt kolaylıkla şey yapabiliyorum. Veya kaçarken Q atıp hemen blok basabilirsiniz falan. Şunları da öldürelim şöyle.
Sonra yeni ürün gösterdik zaten. Armor gizlemeyi falan da gösterdik. Çok da bir olay yok bu update'in. Yeni tane bölge geldi. Evet, hemen size yeni bölgenin olduğu yeri göstereyim. Buradan bir şekilde normal şekilde şeylerin olduğu yere gideceğiz. Volkanın olduğu yere gideceğiz, lavlı bölgeye. Buradan gidiyoruz zaten her zaman gibi. Yani seviyeniz düşükse veya paranız yoksa çok da gitmenize gerek yok aslında yani. Yeni gelen bir yer olduğu için gösteriyorum sadece. İnelim şuradan. Ya taşın içine nasıl denk gelebilir bu ya? Mükemmel. Nasıl oldu ya? Neyse şunu kırıp devam edelim videoyu ya. Tamam, çıktım sonunda. Tamam, burada indiğiniz zaman burada ilerliyorsunuz ve karşı tarafta şurada bir tane delik var diyelim. Giriyorsunuz bu delikten. Şöyle girdik. Burada ne olduğunu bilmiyorum bu arada, ben de ilk defa gidiyorum. Bilgiyi aldım daha önce de şey yapmadım. Aynen bir tane NPC var sadece. Adı çıkarmış. Açtığınız zaman buradan geçiyorum falan diyorsunuz. Şimdiden 3 tane şey istiyor. Demonite istiyor. Bu 3 yere Demonite koyuyorsun veya buna veriyorsun. Hiçbir fikrim yok. Buna verin büyük ihtimalle. Demonite'ı verdiğin zaman bir tane anahtar veriyor. Anahtarı aldığın zaman geri dönüyorsun şuradan. Gidelim. Evet, kapının önünde Reaper bekliyor. Neyse. Anahtarla şu kapıyı açıyorsunuz ve içinde karşıda gördüğünüz gibi 500.000 paralık en son kazma var, oyunun en son kazması. Onu alıyorsunuz. Bunda dediğime göre başka bir şey kalmadı herhalde. Armor gizleme var. Yeni ürün geldi. Kodu falan gösterdim zaten. Yeni şeyi falan da gösterdim. Daha da bir şey yok yani. Evet, ayrıca bu arada Discord sunucumuz açıldı. Şu an bir hafta iki hafta falan oldu açıldı. Tam hatırlamıyorum ama 574 üye var gördüğünüz gibi, bayağı chat aktif. Sesli sohbetlerde de bayağı bir kişi var gördüğünüz gibi. Günlük 20 kişi falan chat aktifliği oluyor. Burada yeni gelen kodlarıdır, ne bileyim sızıntılardır bu şekilde. Veya güncellemelerdir. Bunlarla ilgili direkt bilgileri anında almak için sunucuya katılabilirsiniz. Sunucu linkini açıklamaya bırakırım. Son olarak da kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Hadi iyi eğlenceler. Discord'a gelmeyi unutmayın.